Merhaba. Rahat bir oturma veya uzanma pozisyonu bul. Şu anda kendini nasıl hissettiğine dikkat et. Fiziksel ve duygusal olarak. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça ver. Bir nefes daha al ve tamamen nefes verirken kendini gevşemeye izin ver. Nefes verirken havanın seni hafifletmesine izin ver. Yavaş ve nazik nefes almaya devam ederken hoş bir rahatlamaya doğru gittiğinde daha derin al. Vücudundaki gergin bölgeleri fark et. Dikkatini bu bölgelerden birine yönelt. Nefes alırken bu bölgenin her nefes verişte biraz daha gevşediğini hayal et. Bu gevşemeyi hisset. Nazik, yumuşak ve özgür bir gevşeme. Bu hissin büyümesine izin ver. Yavaş ve nazik nefes almaya devam et. Şimdi zihninde bir görüntü yaratmaya başla. Kendini tamamen rahat, hafif ve huzurlu hissettiğin bir yeri hayal et. Bu daha önce bulunduğun bir yer olabilir. Gördüğün bir yer ya da tamamen hayal ürünü bir yer. Önemli olan şu, bu yer sana mutluluk, huzur ve özgürlük hissi veriyor. Zihninde bu yerin detaylarını oluştur. Manzaraları, sesleri, kokuları.
Fiziksel olarak kendini nasıl hissettiğini hayal et. Hoş bir sıcaklık, huzur ve rahatlık içinde. Belki de bu yerde keyif aldığın bir şeyle meşgulsün. Bu güvenli yerde nasıl hissettiğini tadını çıkar. Sakin, güvenli, huzurlu. Şimdi dış dünyaya dönme zamanı geldi. Bil ki bu yere hayalinde her zaman dönebilirsin. Rahatlamak, sakinleşmek ve kendini güvende hissetmek için. Bu içsel kabul hissini yanına al. Günlük hayatına dönerken içinde bir güven duygusunu taşı. Şimdi 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde uyanmış, enerjik ve dinlenmiş hissedeceksin. 1. Derin bir nefes al. Temizleyici bir nefes ve ver. 2. Bir derin nefes daha al. 3. Artık uyanıksın. Kendine güveniyorsun ve temizlenmiş hissediyorsun. Bugün burada olduğun için teşekkür ederim. Güzel bir gün ve harika bir ruh halin seninle olsun.